Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte eşyalar deneyeceğiz. Hemen ilk bununla başlayalım. Şimdi diğerini en son göstereceğim. Çünkü o bayağı özel. Şimdi arkadaşlar, bunu böyle koyuyorsunuz. Tamam mı? Bunu koyunca böyle atıyorsunuz. Diyelim ki çevirdin. Ondan sonra alıyorsun, senin oluyor. Ondan sonra da böyle diğer arkadaşınınkine koyuyorsun. Aha, attın. Çevirdin diyelim. Sen de aldın onunkini. Öyle oynuyor. Bak göstereyim istersen sana. Olmuyor böyle. Böyle yapmaya çalışıyoruz. Aldın arkadaşınkini. Ondan sonra bunu gene alıyorsun. Şunu alıyorsun. Ondan sonra bunu koyuyorsun. Ve bunu alıp şöyle atıyorsun. Olmuyor. Ve böyle yaparsan beraber oluyor. Şimdi en heyecanlı kısmına geçiyoruz. Bu nasıl çalışıyor ve çok değişik diyorsunuz. Ömer'im öyle dersiniz. İsterseniz pilini siz alın. İsterseniz pilini siz de kalsın. Böyle çalıştırıyorsunuz. Böyle koyuyorsunuz. Hop hop atıyorsunuz böyle böyle. Diyelim ki arkadaşınızla maç yapacaksınız. Bunu kullanmanız çok ama çok öneririm. Bu bayağı güzel bir şey. Tabii. Bunu böyle yerlerde bulamazsınız iyi. Aksar'da bir tane biz bulduk.